Merhaba arkadaşlar, herkese iyi pazarlar, iyi hafta sonları. Arkadaşlar bugün Kahramanmaraş'tayız. Maraş Ulu Cami önündeyiz. Ulu Cami arkadaşlar, Dulkadiroğulları Beyliği'nden kalma bir cami, yaklaşık on beşinci yüzyıldan kalma bir cami. Büyük Selçuklu mimari yapısının örneğiyle yapılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, minare şerefesi farklıdır. Hani bizim e, Osmanlı mimarisine benzemiyor. Selçuklu mimarisi esas alınarak yapılmış ve e, zamana meydan okuyan bir e, cami arkadaşlar. Yine hemen burada Selçuklulardan kalma kervansaray örneği bir yapıyı görüyorsunuz. E, taş mescid arkadaşlar. E, medrese olarak hizmet veriyormuş. E, biliyorsunuz en sağlam yapı taş yapı arkadaşlar. Yıllara meydan okuyor. E, hemen karşımızda tüm görkemiyle e, Maraş Kalesi arkadaşlar. Yeraltı çarşısı. E, karşı güzel bir yazı var, onun sizinle paylaşmak istiyorum. Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar e, olamaz denilmiş arkadaşlar. Necip Fazıl Kısakürek'in ismi var her yerde, onu görebilirsiniz arkadaşlar. Evet. E, Dulkadiroğlu Beyliği'nde kalma eserleri var arkadaşlar. Dulkadiroğlu Beyliği Maraş ve civarında kuruluyor bildiğiniz üzere. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı arkadaşlar. Yine şehir girişinde Sütçü İmam'ın e, heykeli arkadaşlar. Sütçü İmam biliyorsunuz milli mücadelede ilk e, Fransız askerine düşman e, Fransız askerine e, ilk kurşunu sıkan kahramanımız arkadaşlar. Bir Fransız askerini öldürüyor, bir as- Ermeni askerini yaralıyor. Bu olaydan sonra kaçmak zorunda kalıyor. Çünkü Fransızlar onun ölüm fermanını vermişler. O da Antakya'ya e, sığınıyor arkadaşlar. Milli mücadele bittikten sonra tekrar yerine Maraş'a geri dönüyor arkadaşlar. Sütçü İmam süt işiyle uğraşan bir insan. İsmi İmam. Sütçü İmam oradan geliyor arkadaşlar. E, Milli mücadelenin en önemli kahramanlık destanlarından birisi. Evet. İç Anadolu has yapılar var arkadaşlar. Buralarda.
Amcamlar parkta oturuyorlar, güneşleniyorlar. Gördüğünüz gibi yerli yabancı turistler, halk, tüketiciler. Yöre has giyim tarzı. Ulu Cami arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. B C bay bayan girişler. İleride bir cami daha var arkadaşlar. Aşağıya doğru gittikçe. Hava biraz hafiften kapalı arkadaşlar bugün. Trafik akıyor. Yol kenarına parklar yapılmış arkadaşlar. Yine eski yapıya ait özellikler. Büyük çınar ağaçları. Önlerinden geçiyoruz. Ayrı bir renk katmışlar arkadaşlar. Yine kayısıcılar, şunlar bunlar tabii. Yol üzerinde. Yine kuru bakliyatlar. Maraş dondurması. Maraş için dondurma bir efsane arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir dondurma bir ile geçim kaynağı olabiliyor yani. Evet, hemen dondurma heykelini size göstereyim. Evet. Yine aynı şekilde kuru yemişçiler. Kuru yemişçiler. Kayısıcılar, evet.
Şöyle yol üzeri arkadaşlar. Kayısılar, evet. Yaylı merdiven, üst geçit. Arkadaşlar. Hoş, güzel, nezih bir Anadolu kenti. Arkadaşlar Kahramanmaraş Akdeniz bölgesinde. Çoğu insan İç Anadolu olduğunu düşünür ama Akdeniz bölgesinde İç Anadolu'nun özelliklerini taşıyan bir şehir gibi. Arkadaşlar yine karşıda bir cami. Muhtemelen yine o da Dulkadiroğlu zamanında kalma bir cami arkadaşlar. Çünkü Selçuklu mimarisini resmediyor bize. Aha.